11.
Bak sonrasında 1.3 TL var.
Deha ile CC'si var.
1.3 TL var.
Viski
Heh.
şey atsana TP.
AirPods var.
Nereye
Apple Watch var. Kanka yakamozda AHL'le TP atar mısın?
Para var.
Mi? Bana şey yaz MSG'den. Kanka bana zehir 2 verir misin yaz? Avrasya demiş şu anda. Son bir... Kestin mi lan? Lobi at. Lan at. Şey. Harbi öldürdün mü lan? Dur bekle amına koyayım. Sakın girme oyuna. Dur bekle. Set alacağım. Set giyip hız güç direkt TP atacağım sana. Direkt kaç orada. Bakayım lan, merak ettim amına koyayım. Gir oyuna ha.